Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, bizler de iyiyiz. Nasılsınız, neler yapıyorsunuz?
Onunla. İyiyim, çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz, bizler de iyiyiz.
Apo abi sen gel, Apo abi sen gel.
Yaz da yaklaşırken
Çok güzel oldu. Havaların iyi olması çok güzel oldu gerçekten.
pandeminin de artık yavaş yavaş bitimiyle.
Yani bitti mi bilmiyorum da tabii önlemler yavaşladı yine. Biz de birazcık yokmuş gibi yaşıyoruz sanırım artık ama bitmiş bir şey yok aslında.
Evet. Kendi geri çek.
Devam ediyor hastalık da tabii korunmayı öğrendik. Aşılıyız falan filan.
Peki bir proje var mı? Yazın çalışmak istiyor musunuz yoksa tatil mi yapmak istiyorsunuz?
Yani okuduğumuz işler var tabii. Yani zaten o yüzden bu taraflara daha çok geliyorum da ben. Bakalım güzel bir şey olsun diye çok uğraşıyoruz. Doğru bana <laughs> yakışan bir işi seçmeye çok çalışıyoruz şu anda.
Arka sokaklarda uzun yıllar oynadınız.
Hı hı.
Arka sokaklarda Zeliş, Zeliha karakterinde insanlar size sokakta Zeliş diye sesleniyor mu?
Tabii canım, onu yıkmak birazcık zor sanırım. Aslında fena değil yani, tahmin ettiğimden daha kolay alıştılar ama tabii ki de bir kitleyi o Zeliş dışına çıkarmak hala bir sürü şey duyuyorum yani. Dönmeyecek misin? Niye dönmüyorsun? İnsanların hala öyle bir beklentisi tabii ki de var. Çünkü çok alıştıkları bir şeydi o. Ama güzel başka şeyler yapmak lazım ki o zihinleri tazelemek için.
Titreme.
Bakalım, ona uğraşıyoruz. Yani onu yıkabilecek.
Ben mi?
15 sezon inanılmaz.
Heyecanlanma.
Evet.
Heyecanlandım.
Kendime şaşırıyorum.
Arka sokaklarla büyüdünüz diyebiliriz.
Ama oldu. Evet. Hep birlikte.
Abi.
Peki şu an gelen projelerde oynamam dediğiniz bir karakter oluyor mu? Yani kurallarınız var mı?
Oluyor tabii, öyle bir kuralla oynamam değil ama bu benim için ne kadar doğru olur dediğim işler var. Evet, bu olmasın, böyle bir şey bana çok uygun olmayacak sanırım dediğim şeyler var ama onlar şey gibi değil yani, ben bunu yapmam, kurallarım var, onu şey falan, öyle bir şey değil.
Çekemedim. Bir.
Oralarda değil.
Peki aşk hayatınıza dönmek istiyoruz. Sizi sürekli tek başınıza görüyoruz.
<laughs>
Evet.
Hayatınızda ne zaman birisi olur, kriterleriniz nelerdir?
İnşallah. <laughs>
<laughs>
Bir yok.
Aşka bakış açınız nedir? Nasıldır?
Yani bir bakış açım yok. Kısmet birazcık. O benim elimde olan bir şey değil.
Evet. <laughs>
Kısmet. Yalnızım.
Evet.
Evet.
Yalnızım değil.
Evet.
Yalnızım değil, öyle demeyeyim.
Ha. Yalnızım değil deyince şimdi yanlış anlaşılabilir bu arada ya da doğru mu anlıyoruz biz acaba?
Yani bu işler kısmet. Bakalım.
Kalbiniz dolu mu yani şu anda?
Şu an bir şeyler var gibi hissettik ama. <laughs>
Şu an, tam şu an bir şeyler olmuş gibi değil mi?
Evet.
Hayır yok öyle.
<laughs>
<laughs> Hayır. Öyle bir şey yok.
Yok.
Yani büyük de konuşmak istiyorum şimdi, Hadise gibi sadece sevgilisini <laughs> takip ediyormuş değil mi sonra?
Sosyal medyadan paylaşmam vallahi, evet.
Asla koymam deyip. Hayır öyle bir şey <laughs> değil tabii ki de. Bilmiyorum yani ama evet, sanki çok tercih etmem gibi paylaşmaya gibi geliyor.
Ama
Sonra konserinde geçen fotoğraf.
Furkancığım telefonu biraz geri çeker misin?
<laughs> Hayır bilmiyorum ya.
<laughs>
Hayır ya ama şimdi öyle gibi geliyor şu anda.
dikkat edelim lütfen.
Evet ben...
Peki biz sizi daha fazla yormayalım.
Yormayalım. Teşekkür edelim.
Teşekkür ediyoruz çok sağ olun.
Şöyle.